Ay anam terim sırtıma yapıştı vallahi. Ne ağlıyorsun kız, ağlama. Sütün kesilir sonra. Ha, Kudret Bey tembihledi. Her gün geleceğim, sütünü bebene götüreceğim.
Bebeğimi benden ayırmadan önce düşünecektiniz onu.
Aa, dil de papuç maşallah. Gülüm ya, bir çay demliği ver de hararetimi alsın, bir de su getiriver bana. Heh.
Şahin gelip beni kurtardığında da bakalım böyle davranabilecek misin bana?
Ha, haspam. Şahin de çıktı yollara, seni arıyor. <laughs> Hadi işine bak sen. Ay bir ayak yoluna gideyim ben. Oh.
Görürsünüz siz. Şahin hadi aç ya, aç ya.
Aha vallahi da aklıma geldiydi. Kız ver diyorum çabuk, çabuk ver. Ha, girmem de çıkmam bir oldu. Senin böyle şeyler yapacağın belliydi. Felfecir okuyor gözlerine.
Sen de kadınsın bak anlarsın. Ne olursun. Daha benim yavrum bir haftalık bile değil. Onun benim yanımda koynumda olması lazım lütfen.
Ben senin gibi kadınların halinden anlamam. Çocuğunu çok seviyorsan sütünü sağ.
Aslan oğlum. Bari sen dur be. Tamam açsın biliyorum. Vallahi gücüm yetmiyor.
Feriye ablam şimdi köyden süt anne bulmuş. Geliyor birazdan.
Tamam Nazlı.
İstemiyorum duymak gitsin. Susturun şunu. Tamam annem, tamam yavrum. Sen üzme kendini, yorma. Müzik açayım mı sesi bastırsın, ha?
Duymasam bile beynimin içinde sesi geliyor. Anne gitsin ne olur gitsin, istemiyorum onu, yalvarırım gitsin ya. İstemiyorum, nefret ediyorum ondan.
Tamam anneciğim, sen sakinleşmeye çalış. Halledeceğim ben. Senin kapı gibi annen var burada, yalnız değilsin. Hiç kimsenin seni üzmesine izin vermem bu saatten sonra. Geliyorum.
Neden almamış ki? Onu niye götürmemiş yanında? Anne gitsin, nefret ediyorum ondan, o benim kardeşim falan değil.
Annen icabına bakacak. Sen hiç merak etme kızım.
Dandini dandini dastana. Piş, piş, piş. Hadi oğlum hadi artık uyu.
Abi biraz da ben mi alsam, ne yapsam bilmiyorum ki.
E dursa keşke de versem.
Sustur şu çocuğu Şahin. Zeyno delirdi odasında. Duymaya tahammül yok kızımın ya. Babasının yaptıkları geliyor aklına, ne yapsın?
Keyfimden mi ağlatıyorum İclal sen de ya.
Al sana oğlan. Nasıl da baş tacı gibi köşeye oturdun oğlan babası olunca. Böyle bir başına kalırsın işte.
Tamam İclal zaten canım burnumda yeter.
Benimki değil sanki. Sallıyor musun, dışarı mı çıkarıyorsun, ne yapıyorsan yap. Kızım perişan oldu. Yüzün yok değil mi odasına gelmeye?
Alayım abi.
Al abim al. Al tut şurasından tut. Oğlum herkesi ayağa kaldırdın sen.
<laughs> Ya biz şimdi gerçekten evleniyor muyuz? Ben hala inanamıyorum.
Vallahi ben de inanamıyorum. Kaç erkek sevdiği kadından evlenme teklifi alır ki?
Mustafa.
Ne, yalan mı? Ama çok hoşuma gitti söyleyeyim.
Bir ömür benimle dalga geçeceksin. Belli oldu.
Vay be. Bir ömür seninle olmak. Kulağa çok hoş geliyor.
Keşke annemle babam da görseydi mutluluğumu. Aşık olduğum adamla evlendiğimi.
Onlar buradalar. Seni görüyorlar, hissediyorlar, yanındalar.
Mustafa seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Ayrıca teşekkür ederim.
Neden?
Benden vazgeçmediğin için. Her şey için.